Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Evladiyelik. Bu haftanın konusu farkındalık. Arapça kökenli farkındalık kelimesi faraka dediğimiz sıfat fiilden türemiştir. Faraka diğerlerinden ayrışan, ayrı durabilen manalarına geliyor. Fark etmek, farklı olmak, tefrik etmek, ayırmak anlamlarına geliyor aynı zamanda. Hatta Kur'an-ı Hakim'in diğer ismi olan Furkan kelimesi de aynı kökten geliyor. Kanıtlayan, ayıran manalarında kullanılıyor. Şimdi ben bugün size bir soruyla başlayacağım ve aslında size anlattığım şeylerde bu sorunun cevabını bulmanızı isteyeceğim. Sorumuz şu: farkındalığımızın farkında mıyız? Çekoslovakya doğumlu Varolmanın Dayanılmaz Hafifliği isimli muhteşem kitapla ismini duyuran, benim de çok çok sevdiğim bir yazar olan Milan Kundera, Yavaşlık adlı romanında her şey çok hızlı gerçekleştiğinde kimse hiçbir şeyden emin olamaz, kendisinden bile diye yazmıştır. İnsan kendi sesini duyamazsa seçimlerinden, davranışlarından, sevgisinden, kendisinden emin olamaz. Kendini bilmek, kendini bulmak inanın çok çok zor. Hiç kolay değil. Her gün yeni bir terapi yöntemi, her gün yeni bir uyarana maruz kalıyoruz. Modern çağ ve getirileri her gün biraz daha çoğalıyor. Sürekli bilinç ve üzerine çalışmalar yapılıyor ve yayımlanıyor. Biz de bunları takip ediyoruz. Hatta bu çalışmalardan biri aslında kökü yüzyıllar öncesine dayanan bir felsefe, mindfulness var. Bu mindfulness anı yaşamak demek. Mindfulness Budizm temelli bir ibadet sanılsa da bir ibadet değil. Şöyle söyleyelim, İnsan diğer canlılarda bulunmayan pek çok yetenekle donatılmış olmasına rağmen yine de iç ve dış sebeplerle hep acziyet, sığınma, yardım dileme duygularıyla bezenmiştir. Hep bunu hissetmiştir. Dünya var olduğu sürece de bunu hissedecektir. Pek çok inanışta ibadetin tanımı yapılmıştır. Allah'a tapınma, Tanrı'ya doğru sevgi dolu bir gayret, Tanrı'dan uygun şeylerin istenmesi, Tanrı'nın teveccühünü kazanmak gibi gibi bir sürü anlam bulmuştur ibadet inançlarda. Bir davranışın ibadet olması için yaparken tapındığımız şeyi düşünmemiz, sürekli medet dilememiz gerekiyor deniliyor. Yoga nasıl zamanla bir spor, meditasyon, psikolojik terapi tekniğine, psikolojik bir dala dönüştüyse mindfulness felsefesi de varoluş yolculuğunda anın farkına varmak için kullanılıyor arkadaşlarım. Yani yogada, diğer felsefik yaklaşımlar da bu yolculukta sadece birer araç. Asla amaç olamaz. Amaç olursa zaten niyet bozulur. Geçen hafta niyetten, amaçtan bahsettik. Dersi dinleyen arkadaşlarım hatırlayacaklar. Namazla ya da duayla ya da hacla var olan huşu ve taatle kıyas dahi edilemez. Farklı kulvarlardalar. Yaptığımız ibadetlerin temelinde Allah'ın rızası. Yani ya Rabbi ben sana iman ettim.
Emrin ne olursa olsun kabul ettim olmalıdır her ibadetin özü. İçsel huzura yönelik dünyevi hayatı düzenlemek, ahiret azığımızı sırtlamak için ibadet etmeliyiz. Ama tekrar hatırlatıyorum, asıl amaç temel kulluk bilinci ve rızayı ilahi olmalıdır. Farkındalık, dikkatimizi tarafsız ve nazik bir şekilde yönetme becerisidir. Nefesimiz, vücudumuz, hislerimiz, duygularımız, düşüncelerimiz ve günlük hayat içindeki davranışlarımızın farkında olmak ve bunları yargılamadan nazik bir şekilde gözlemleyebilmek demektir. Farkındalık kavramının temeli olanı olduğu gibi görmektir. İyi ise iyi, kötüyse kötü, yorumlamadan, müdahale etmeden. Bu yüzden olanı olduğundan farklı göstermek, hayat hep çok iyiymiş gibi davranmak, kişinin kendisini var olan gerçekliğin dışında bir şeye ikna etme çalışması değildir farkındalık. Zihnimizden gün içinde ortalama 50 ya da 60 bin düşünce geçer. 50 ya da 60 bin. Farkındalıkta bu düşünceleri tıpkı bulutları izler gibi tarafsız ve yargısız olarak izleriz arkadaşlar. Düşünceleri bir otobana benzetelim. Otobanda ilerleyen arabalara benzetelim hatta. Farkındalık hali yolu trafiğe kapatmak değil. Yani düşünceleri durdurmak değil. Gelip geçen yolu savrulmadan izlemek, savrulmadan, hareket etmeden sadece bakmak, görmek ve kabul etmek gibi değerlendirelim. Bu yüzden farkındalığı yaşarken amacımız düşünceleri durdurmaya çalışmak değil, onları sakince izleme antrenmanı yapmaktır. Yani farkındalık hali düşüncelerimizi anlamlandırma hali değil, düşüncelerimizi yorumlamadan seyretme, olduğu gibi kabul etme halidir. Mindfulness için pek çok madde sıralanabilir ama ben bunları sıralamak yerine size ödev olarak vermek istiyorum arkadaşlar. Bu haftanın ödevi mindfulness nedir diye araştırmak, tekniklerini öğrenmek, not etmek, mümkünse tekniği bu hafta en az 3 kere denemek. Herhangi bir tekniği içindeki pek çok tekniği var çünkü. Farkındalık başka nerede güzeldir canım arkadaşlarım? Farkındalık her an güzeldir. Ancak en güzel olduğu yer ibadetlerimizdir. Namazı taklit ederek kılmayı bırakıp farkındalıklı bir şekilde kılmaya başlayınca iç huzur artar. Namaza karşı gevşeklik sona erer. Rabbi Rahim'le kendimiz için buluştuğumuzu düşününce öz farkındalığımız tavan yapar ve vakitleri kaçırmamak için hayatın ahengini yakalarız. Yıllarca namaz kılmazsan yanarsın, namaz kılmazsan cehennemde böyle eziyet görürsün, şöyle mahvolursun nidalarını dinledik durduk. Biri de çıkıp en azından benim hayatımda, biri de çıkıp bize namaz asıl bu dünyamızda bize lazım, asıl bu dünyamızda bizim işimize yarıyor, bu hayatımızı düzene sokuyor. Zaten bu dünyanı düzeltirsen öte taraftaki hesabında kolaylaşır. Cennete giden yolun da açılırı kimse söylemedi. Şikayet ettik, bunalıma girdik, çözüm bulamadık, vaktin bereketini yakalayamadık. Zamanın içinden geçerken zamanla yoğrulduğumuzu göremedik.
Şöyle düşünelim, çevremizdeki şikayetlere baktığım zaman namaza erinen kişilerin erinmesi abdest almayla başlıyor. Ben işe giderken makyaj yapıyorum, nasıl abdest alacağım? Oje sürüyorum, nasıl abdest alacağım? Şöyle giyiniyorum, nasıl abdest alacağım? Kafamı örtecek yer bulamıyorum, örtü bulamıyorum. Bu bahanelerin hepsi esasen abdeste giden kapıyı kapatıyor arkadaşlar. Bahane diyorum çünkü hepsinin çözümü mevcut. Bunu da hani fetva kısımlarını biliyorsunuz girmiyorum. Alo fetva hattına yönlendiriyorum ama biz işin iç kısmı ile ilgileniyoruz. Yani içsel yolculukla ilgileniyoruz. Bu maddeleri kendiniz çözebilirsiniz. Ben namaza erinen kişilerin abdestte zorlandığını bildiğim için abdest ve namazla ilgili bilimsel gerçeklerden bahsetmek istiyorum. Çünkü insanın kalbi bu şekilde mutmain oluyor. En azından benimki mutmain olduğu zaman konularda daha rahat hareket ediyor. Şimdi bilimsel gerçeklere bakarken abdestten önceki bir şeye bakacağız. Ne arkadaşlar? Namaz için abdeste hazırlık aşamalarından biri hangisi? İstinca. İstinca ne demek? Pek çok arkadaşımız bilmiyor. Aslında taharetle eş anlamlı bir kelime. İstinca tuvalet sonrası temizlik demek ama tuvalet sonrası suyla temizlik demek. Bunu pek çok arkadaşımız özellikle yeni nesilde maalesef bilemiyorlar. Ama biz tekrar bahsedeceğiz ki işin özünü kavrayalım. Bu istincanın mikrop ve bakterilerin birikmesi sonucu meydana gelen iltihaplardan idrar yollarını koruduğu modern tıbbın verilerince tespit edildi. İstincanın özellikle şeker hastalarına çok faydası olduğu belirtiliyor arkadaşlarım. Zira idrarda yüksek miktarda şeker mevcut. İdrar kalıntıları istinca yapılmadığı surette idrar yollarında kalacağından o bölgede yara, iltihabın oluşması muhtemel hale geliyor. 1963 yılında İngiltere'de özellikle korku ve paniğe yol açan Dundee şehrinde tifo hastalığı baş gösteriyor. Büyük çaba gösterilmesine rağmen salgının önü bir türlü kesilemiyor. Uzmanlar sonunda tüm basın araçlarını kullanarak bildirge yayınlıyorlar ve bildirgede şöyle yazıyor. Tuvalette tuvalet kağıdı yerine suyun kullanılmasını rica ediyoruz. Londra Kraliyet Doktorlar Derneği üyesi ve aynı zamanda Kalp ve İç Hastalıkları İstişare Kurulu üyesi Doktor Ahmet Şevki İbrahim Bey şöyle söylüyor. Bilim adamları suyun üzerine abdest esnasında insanın kas ve sinirlerinin rahatlamasına yol açan, vücudu yüksek kan basıncı, ağrı, sıkıntı, gerginlik hallerinden kurtaran parlak ışınların inip negatif iyon ışınlarını azalttığı sonucuna ulaşmışlardır. Nitekim Amerikalı bilim adamlarından birisi bu açıklamayı şöyle teyit etmiştir. Suyun büyüleyici bir etkisi vardır. Şu kadar var ki su zerreciklerinin el ve yüze teması insanı rahatlatan ve ondaki stresi gideren en önemli unsurdur. Vücudun statik elektriğinin aşırısını dışarı atmanın iki yolu vardır. Birincisi çıplak el ve ayakla toprağı elleyerek bir nevi toprak hattı yapmak ki biz buna topraklama diyoruz biliyorsunuz. Bahçe gördüğümüz zaman, toprak gördüğümüz zaman hemen ayakkabı ve terlikleri atıyoruz.
İkincisi ise su ile yıkanarak bu elektronları dışarı aktarmak ve düşünün, bize bu kötü enerji dışarı atmamız için dinimiz günde 5 kere fırsat veriyor. Ama biz eğer bu kötü enerjiyi zaten dışarı atamazsak hayat olgumuzda köklü değişiklikler oluyor. Kötü manada, olumsuz manada. Namazla ilgili olarak şu faydaları sayabiliriz. Kalbin çalışması, hücrelerin canlanması, kan dolaşımının gelişmesine yardımcı olması, sindirim sistemini aktif hale getirmesi, kabızlığa, uykusuzluğa, vücudun formda olması, fiziksel kusurları örtmesi, konsantrasyona yardımcı olması, hafızayı kuvvetlendirmesi, cesaret aşılaması ve bir sürü daha başka faydaya yardımcı olması şeklinde sıralayabiliriz namazla ilgili bilimsel gerçekleri. Namazda bulunan hareketler kemik dokusu, kıkırdak zarı, eklem yerlerini güçlendirdiği gibi kemik erimesi, eklem sertliği gibi hastalıklardan da koruyarak vücudun aktif kalmasına yardımcı olmaktadır ki yine Eser Üniversitesi Tıp Fakültesi doktorlarından bir grubun icra ettiği araştırmada namazın kıyam, rükû ve secdeden ibaret 3 safhası inceleniyor arkadaşlar. Bu beni çok etkiliyor. Bu neticede namazın günlük hayatta kullanılmayan eklemlerin çalıştırılmasıyla vücudun formda kaldığı tespit ediliyor. Biz hani eklemlerimizi çalıştırdığımızı düşünüyoruz sporla, yürüyüşle ama bizim çalışmayan eklemlerimizi ne çalıştırıyormuş? Namaz. Namazla ilgili en çok bilimsel araştırma yapılan ülkelerden biri Amerika. Amerika'nın Iowa Üniversitesi'nde yapılan araştırmada 65 yaş ve üzeri 550 hasta üzerinde bir deney yapılıyor. Deneyde mescit ve camilere giden Müslümanların dini inancı olmayan ateist insanlara nispetle %35 daha fazla yaşadıkları görülüyor ki bu deney 22 yıl sürmüş arkadaşlar. Çok ilginç gelmişti bana bunu okuduğum zaman. Hatta bu deneyin sonucu Port of Family Medicine dergisinde yayınlanıyor. Profesör Doktor Daniel Hall şu tespitlerde bulunuyor. Namaz ve dua ibadeti esnasında hissedilen sükunet ve gevşeme ve rahatlık sebebiyle vücut stresin yol açtığı yüksek kolesterole karşı bir madde salgılıyor. İbadetle yaşayan insanın psikolojisi düzeldiği için yüksek kolesterole karşı korunmuş oluyor. Bu da kişinin daha fazla yaşaması anlamına geliyor. Bu gözlem ve deneyin sonucunda, araştırmalar sonucunda ibadetli insanların 3 yıl 1 ay daha fazla yaşadığı söyleniyor. Günde 5 vakit namaz kılan bir Müslüman Rabbi ile barışık hale geliyor, huzurlu oluyor, gelecek kaygısı sona eriyor, geçmişe dair takıntıları bitiyor, anı yaşamayı öğreniyor ve farkındalığı artıyor ibadetle. Şimdi farkında olan kişi namazı daha lezzetli bir şekilde kılıyor ama namaz kılmayı sürdüren kişi de farkındalığın arttığını görüyor arkadaşlar. Peygamber Efendimiz dinimizin direği olarak neyi gösteriyor? Namazı gösteriyor arkadaşlarım. Yani bir evin direğinin yıkıldığını düşünün, ne olur? Ortadaki direğin yıkıldığını düşünün. Ev yerle yeksan olur. Bizim dinimizin de, imanımızın da, inancımızın da yıkılmaması için ne yapmamız lazım?
5 vakit namaza dört elle sarılmamız ve bırakmamamız lazım. Sadece ahiret için de değil, inanın buna. Buradaki hayatımızın, dünyadaki geçici hayatımızın düzelmesi için de namaza ihtiyacımız var. İç huzurumuzu sağlayacak şekilde namaz kılmalıyız. İç seslerimizi bir kenara bırakıp namaz kılmalıyız. O anı o anda yaşayarak namaz kılmalıyız. Bir medite gözüyle bakın ama bunun bir ibadet olduğunu da unutmadan namaz kılın lütfen. Manaları, bahaneleri kenara bırakın lütfen. Çünkü dünya hayatı geçici. Bu geçicilikte oyalayacak çok şey var bizi. Etrafımızda çok etken var. En başta da ne var? Şeytanın ve kendi nefsimizin verdiği vesveseler var. Şöyle yaparsan namazın kabul olmaz. Böyle yaparsan namazın kabul olmaz. Hayır arkadaşlar, temel prensipleri açıp internetten, kitaplardan öğrenip arkasından ufak adımlarla lütfen rica ediyorum namaz kılmaya başlayın. Çünkü namazı bu dünyanın saltanat kayığı olarak düşünün. Eğer bu kayığa binerseniz, bu kayığı düzgün kullanırsanız, bakımını yaparsanız ahirete kadar sizi hiç yolda bırakmaz. Yolda bırakmadığı gibi de cennete kadar size arkadaşlık eder canlarım. Lütfen namazınızı kılın. Lütfen yalvarırım namazınızı kılın. Çevrenizde namaz kılan insanlarla takılın. Onlarla arkadaşlık edin. Bir kafeye gittiğiniz zaman, alışveriş merkezine gittiğiniz zaman elinizden tutup sizi mescide götürecek arkadaşlar edinin. Kendiniz, kalbiniz mutmain olana kadar namazdan vazgeçmeyin. Sabah namazıyla başlarsınız, ikindiyle başlarsınız. Önce farzları kılarsınız, sonra sünnetleri eklersiniz. Ama lütfen adım adım, güzel ve sağlam adımlarla bu yolda ilerleyin. Namazsızlığı üzerinizden atın. Şeytanı üzerinizden atın. Şeytanı sevindirmeyin. Şeytan ben Allah'a inanıyorum diyor. Allah'a inanıyorum ve emirlerini yerine getiriyorum diyor. Şeytan Allah'ın ona emrettiği şeyi yapıyor. Peki biz Allah'ın bize emrettiği şeyi yapıyor muyuz? Onun vakti de belli, bizim vaktimiz de belli. Lütfen arkadaşlarım namazınızı kılın. Çünkü ben şimdi tefekkür konusuna geçiyorum. Çünkü farkındalığın ikinci aşaması ve hatta bizim dinimizde çok önemli olan yeri tefekkür. Ebu Darda sahabe efendilerimizden biri ve bize diyor ki, Efendimiz'den naklediyor. Bir saat tefekkür 40 gece nafile ibadetten üstündür. Ömer bin Hattab diyor ki Ömer bin Hattab'ı hepimiz tanıyoruz. Tanımayanlarımız varsa bu haftaya bir ödev daha ekleyebilir, hatırlayabilir kendisini. Halifelerin en adil olanı diye geçer. Hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekin. Şüphesiz dünyadayken nefsini hesaba çeken kimse için kıyamet günündeki hesap hafif olacaktır. Şimdiden kendimizi hesaba çekersek, ahirete hesap bırakmazsak korkacak neyimiz olur arkadaşlarım? Allah'ın izni ve inayetiyle hiçbir şeyi olmaz. Rabbi Rahim Kur'an-ı Kerim'de yaratılış mucizelerini göstererek insanların bunları düşünüp ibret almalarını istiyor. Dünyanın ve alemin düzenini, insanın ve canlıların yaratılış gayesini, verilen nimet ve güzellikleri, gece ve gündüzün dönüşümünü, uzay boşluğunun sırlarını, küçücük tohumdan bereketlenen tarlaları düşünen insan, Allahu Zülcelal'in sonsuz ihsanlarıyla kullarını nasıl donattığı karşısında onun büyüklüğünü, yüceliğini idrak eder.
Allah'ın azametini tefekkür eden insan onun büyüklüğü karşısında gafletten kurtulur, imanı kuvvetlenir, kendi acziyetini, sabırsızlığını, güçsüzlüğünü anlar. İman koşulsuz, şartsız teslim olmaktır. Taklidi ve tahkiki olarak ikiye ayrılır. Taklidi iman namaz kılan birini izleyip namaz kılmak gibidir. Tahkiki iman ise canlı olan tüm hücrelerinle hissederek, yaşayarak, idrak ederek inanmak demektir. Buysa tefekkür ve zikirle elde edilir arkadaşlarım. Tefekkür fikretmek demektir. Baktığın her şey üzerine düşünmek, yoğunlaşmak ve Allah'ın esmalarını aramakla mümkün olur. Ve bunun temelinde de yine ne var? Farkındalık var. Peki esmalar neler derseniz arkadaşlarım, Allah'ın Kur'an-ı Hakim'de bize bildirdiği isim ve sıfatları, Allah'ı tanımak istiyorsak ki bunu muhakkak istemeliyiz. Esmaları öğrenip baktığımız her şeyde esmaları aramalıyız. Anı yaşayamayan, şu anın farkında olamayan insan çevresinde olup bitenleri, yaratılış mucizelerini fark edemez. Her gün güneş doğar, batar. Her gün binlerce kuş evinin üzerinden uçup gider. Her gün insanın kalbi bir tırı 32 kilometre götürecek enerji üretir, durur. 25 gün boyunca dolaşım sisteminden orta büyüklükte bir yüzme havuzu kadar kan akıp geçer. Kar yağdığında bir an durup etrafındaki beynindeki kalabalıktan sıyrılıp her bir kar tanesinin tıpkı parmak izi gibi, zebraların çizgileri gibi, zürafaların dili gibi birbirinden farklı bir nimet olduğunun farkına varmak, gönül gözüyle görmek, anı yaşamakla alakalıdır. Nitekim böyle bir tefekkürde duyguları derinleştirerek ibadetleri kolaylaştırır. Huşu halini ve şükrü arttırır. Yani arkadaşlarım, farkında olan insan namaza yönelir, tefekkür etmeye yönelir. Çünkü şunu düşünün, saç tellerinizin uzama hızıyla kirpiklerinizin ve kaşlarınızın uzama hızı aynı olsaydı neler olurdu? Ya da bağırsaklarımız dışarıda olsaydı ve onları taşımak zorunda kalsaydık nasıl olurdu? Dişlerimiz beyaz değil, kırmızı olsaydı nasıl olurdu? Çevremizdeki yüzlerce, binlerce, milyonlarca mikroorganizmayı hayal edin. Onlara bunca rızkı veren kim? Böceklerden bahsetmiyorum, mikroorganizmalardan bahsediyorum, gözle göremediğimiz varlıklardan. Ya da arkadaşlarım şöyle düşünün. Denizin %100 olan hayatının sadece %30'u keşfedildi. Ve bu %30'luk kısım bizi hayretler içinde bırakıyor. Kalan %70 nerede? Rızkını kim yolluyor? Tefekkür etmek demek, olanı olduğu gibi görmek demek. Farkında olarak Allah'ı aramak demek. Namaz kılmak demek, yatıp kalkıp sadece 5 vakit kılayım demek değil. Her an Rabbin huzurunda olduğunu, Ya Rabbi ben senin farkındayım, yarattıklarının farkındayım diyebilmek.
Günde 5 vakit abdest almak demek, dünya hayatının olumsuzluğunu geride bırakmak demek. Geçmişin avuntuları, geleceğin bahaneleri, korkularını geriye atmak demek. Şu anı yaşamak çok kıymetli canım arkadaşlarım. Şu an beni dinlediğinizi bilmek çok kıymetli. Şu an gönlümden geçenleri size söylemek çok kıymetli. Olanı olduğu gibi kabul etmek, değiştirmeye çalışmamak çok kıymetli. Çok dinginlik veren bir şey. Yorulmamızın tek sebebi sürekli yorumlamamız, sürekli kendi kendimize vesvese vermemiz. Şeytan bile bize bu kadar vesvese vermiyor inanın. En çok vesveseyi insan kendine veriyor. Bu hafta ödevlerimiz belli. İkinci ödev olarak bir kardeşiniz olarak rica ediyorum. Namaz kılamayan arkadaşlarım namazı araştırsınlar, videolar izlesinler, kitaplar okusunlar ki Ahmet Bulut Hoca'nın kitaplarını öncelikle tavsiye ediyorum bu yola yeni çıkacak arkadaşlar için. Bütün kitaplarını okuyabilirsiniz. Çünkü o bir namaz neferi inşallah dünya üzerindeki, Allah ondan razı olsun. Ahmet Bulut Hoca bu yola gönlünü koyan bir insan. Siz de inşallah bu çalışmalarıyla namazla tanışın. Onun namazla ilgili çektiği videoları dinleyin, izleyin. Ve bu haftanın ikinci ödevi olarak kocaman duvarınıza namaz yazın ve 5 vakiti kıldıkça etrafına böyle kalpler koyun arkadaşlarım. Namaz kelimesi kalplere boğulana kadar kalplerinize devam edin. Kalplere boğulduktan sonra zaten kalp atmayı unutacaksınız, namaza koşacaksınız. Bir şeyler yoluna girmiş olacak Allah'ın izniyle. Hayatında hiç namaz kılmayan arkadaşlarım varsa da aynı yöntemi denesinler. Sure ezberi bilmiyorum, hareketleri bilmiyorum diye üzülmesinler. Ben de bilmiyordum. Kitabı önüme açıyordum. Secde halindeyken mesela bakarak kılıyordum. Öğrenmeye çalışıyordum. Vakit namazlarını önce 2 sure okuyordum. Sonra 3 sure oldu. Sonra 4 sure oldu. Önemli olan yola bakmak değil arkadaşlarım. Yola çıkmak çünkü. Namaz kılmayı biliyorsunuz. Çok iyi bir ailede yetiştiniz İslami manada. Sureleri ezbere biliyorsunuz ama küçüklüğünüzde size namaz çok kötü anlatıldı. Bahaneleriniz çok fazla, ev işleriniz çok, iş hayatınız çok yoğun. Bütün bahanelerinizi sıralayın. Ama bakın ben size şimdi namazın güzel yönlerini saydım, güzel yönlerini gösterdim. Bahanelerinizi geriye bıraktıracak şeyler söyledim. Allah rızası için kalbinizdeki kırıklıkları Allah için kenara bırakın ve namazınıza yine dört elle sarılın canım kardeşlerim. Çünkü kimse evini başına yıkmak istemez. Kimse inancını, dinini başına yıkmak istemez. Cennette bir arada olalım istiyorsak, cennette sevdiklerimizle beraber olalım istiyorsak namaz kılmalıyız. Dünya hayatımızı güzelleştirmek istiyorsak namaz kılmalıyız, tefekkür etmeliyiz, fikretmeliyiz. Bu hafta arkadaşlarınızla tefekkür günü yapın. Ben canım kardeşlerimle çok sık yapıyorum bunu. Kardeşlerim dediğim kişiler yol arkadaşlarım. Onlar kendilerini biliyorlar. Haftada bir, ayda bir bir araya geliyoruz ve sadece tefekkür ediyoruz. Sadece Düşünceler üzerine konuşuyoruz. Sadece Allah'ın yarattıkları üzerine konuşuyoruz. Sadece çevremizdeki organizmalar, sistemler hakkında konuşuyoruz. Bu harikalığı lütfen yaşayın. Dedikodu yapmayın, kendinizden bahsetmeyin, kayınvalidenizden bahsetmeyin, görümcelerinizden bahsetmeyin, iş yerinde size mobbing yapan kişilerden bahsetmeyin, akademik kariyerinizi sonlandırmaya çalışan hocalardan bahsetmeyin, sizi bunalıma sokan anne babalarınızdan bahsetmeyin, size sendromdan sendroma geçmenize sebep olan evlatlarınızdan bahsetmeyin. Sadece Allah'tan bahsedin. 3-5 arkadaş bir araya gelin ve sadece Allah'ı anın. Sadece Allah'ın yarattıkları hakkında düşünün. Beyin fırtınası yapın. Harika bir terapi yöntemi bu. Harika bir anda kalma meselesi bu. Lütfen, lütfen farkında olun ve lütfen farkınızın farkına varın. Hepinizi çok seviyorum. Kalben sevgiyle teşekkür ediyorum. Allah'a anlatacak güzel bir hikayemiz olması duasıyla diyorum.